Milli basketbolcumuz Cedi Osman, LeBron James'le aynı takımda oynamanın nasıl bir duygu olduğunu şu sözlerle anlattı.
Yani böyle inanılmaz güzel bir görüntünüz oluyor yani onunla oynarken gerçekten. Böyle e, yani onunla beraber o sahayı paylaşırken hani ayrı bir havanız olmuyor değil. Gerçekten çok e, farklı bir his. Bir de sürekli hani hep televizyondan izliyorduk ya da işte ne bileyim oyunda hani onunla oynuyorduk. <laughs> Sonra bir de yani gerçek hayatta işte onunla beraber hani sahayı paylaşıyorduk. Çok da e, güzel bir ilişkimiz vardı. Gerçekten inanılmaz, inanılmaz bir adam. Yani oyunculuğundan zaten hani e, kimse bahsedemez ama yani karakter olarak bir kere çok düzgün, yani inanılmaz bir adam. O
Cedi Osman, LeBron'un dışarıdan görünenin aksine sıcakkanlı bir insan olduğunu belirtti.
dışarıdan baktığınızda özellikle eğer tanımıyorsanız hani gerçekten öyle diyebilirsiniz. Hani biraz soğuk ya da işte e, çok fazla konuşmaz diyebilirsiniz ama aslında hani onunla zaman geçirdiğinizde işte soyunma, özellikle soyunma odasında çok neşeli, işte sürekli böyle müzikler çalıyor, sürekli böyle nasıl yani mesela sabahın sekizine geliyor. Mesela biz özellikle çaylaklar erken erken gittiğimiz için antrenman yapıyor. Mesela biri esniyor, böyle yapıyor. Nasıl, ne demek esniyorum ya? Saat olmuş sabah sekiz, hadi idman yapacağız. Hani düşünebiliyor musun? Yani o anki şey mesela siz daha yeni uyanmışsınız, esniyorsunuz, o geliyor böyle full bir enerjiyle size hadi uyan artık, hani saat sekiz oldu, antrenman yapmamız lazım. Böyle bir havası vardı. Onda gerçekten o sizi yükseltiyor. Çok da güzel enerji yansıtıyor size.
Cedi Osman, Furkan Korkmaz'la yemek randevusunu iptal etmesine neden olan LeBron James'le ilgili bir anısını da paylaştı.
Furkan Korkmaz bir şey anlattı. Yani birlikte e, yemeğe çıkacakmışsınız herhalde. Bir telefon gelmiş. <laughs> Yani şimdi burada bir telefon gelse LeBron James'ten bu röportajı bırakır gider misin?
O şey so, so.
<laughs>
Ya şimdi o, <laughs> şöyle oldu. Ee, son akşam işte ben e, Furkan'ın bir ma- maçı vardı. Ben zaten bitirmiştim e, oynamayı. Yani sadece orada takımı destekliyordum. Bitirmiştim oynamayı. Furkan'ın maçı vardı. Ne yapacaksın dedi. Vallahi dedim şu anlık bir durum yok dedim. Olmadı haberleşelim akşamına. Hani yemek yemeye gideriz. Ondan sonra Furkan'la konuştuktan sonra belki bir on beş yirmi dakika sonra e, mesaj geldi. LeBron LeBron'dan mesaj geldi.
Kraldan gelince tabii yapacak bir şey yok.
Dedi ki ben dedi e, şehre geldim, Vegas'a geldim. İstersen akşam yemeğe gidiyoruz, istersen sen de katıl bize. Ben dedim ki güzel olur dedim. Ondan sonra Furkan çıktım maçtan, dedim ki Furki dedim böyle böyle mesaj geldi dedim. Ee, burada dedim yemeğe çağırdı. Ben dedim bir gideyim oraya.
Ersan sen gider miydin böyle bir durumda?
Yok, ben ne bileyim abi. Sonuçta.
Abi <laughs> biz söz vermemiştik de yanlış olmadı. Dedim ki belki yaparız. Şimdi ondan sonra öyle gelince abi ben dedim ki Furki ben dedim gidiyorum.